Evet, e, şöyle genel bir değerlendirme yaparsak maalesef e, son günlerde artan vaka sayılarını, <clears throat> Kovid on dokuz ile ilgili artan vaka sayılarını hep birlikte izliyoruz. Adıyaman'da ilk etapta, ilk değerlendirmede on yedi e, yüksek dereceli riskli iller arasındaydı. Bu e, şu anda da e, riskli durumumuz devam ediyor. Ancak e, artış hızımız Türkiye genelinin altında son günlerde. E, o yüzden e, ileriye umutlu bakıyorum. Geçen ben bir röportajda yine söylemiştim. Mayıs ayı ortalarında e, kontrol altına alınacağını ve bir e, rahatlama sağlanacağını düşünüyorum. Ama tabii ki olmazsa olmaz şartımız alınan tedbirlere, alınan kararlara, e, tedbirlere uyulması. Bu gerek akşam kısıtlamaları, gerek hafta sonu kısıtlamalarını halkımızın harfiyen riayet etmesini talep ediyoruz, temenni ediyoruz. Bu konudaki e, güvenlik güçlerimizin ve sivil denetim ekiplerimizin çalışmaları da son sürat devam ediyor. Ee, İnşallah dediğim gibi tekrarlamak gerekirse e, Mayıs ayıyla birlikte e, kısmi bir rahatlamaya e, ulaşacağımıza inanıyorum. O e, yüz elli yataklı devlet hastanesi oraya yapılacak. E, proje ihalesi bitti, sonuçlandı. Şu anda projesi yapılıyor. İnşallah projesi e, bittikten sonra da yatırım programına alınacak ve inşaat ihalesi yapılacak. E, süreç e, yüz elli yataklı devlet hastanesinde e, olması gerektiği gibi ilerliyor. Hepimizin beklentisi Adıyaman'da turizm sektörünün e, geçen yıl gibi olmaması. Bu yıl e, turizm sezonunun açılmasıyla birlikte e, biz gerek yerli turist gerekse yabancı turistte <clears throat> bir ivme bekliyoruz. Ama e, tabii bu da pandemiyle alakalı, pandemiyle e, koşul olarak yürüyen bir süreç. E, İnşallah dediğim gibi e, pandemi kontrol altına alındığında e, turizm sektörü de e, Adıyaman'da e, inşallah bir atılım gösterecektir. E, bu konudaki gerekli tedbirlerimizi alıyoruz. Zaten e, İ P A projesi kapsamında bizim Adıyaman'da e, gerek tanıtımla ilgili gerekse de turistik yerlerde e, inşaatlarla ilgili önemli e, Avrupa e, kaynaklarına yürüttüğümüz projeler devam ediyor. Bunların da tamamlanmasıyla bu yıl ve gelecek yıl Adıyaman'da turizm sektörünün ivme kazanacağını ve e, önemli ölçüde bir hareket yakalanacağına inanıyorum. Elbette dediğim gibi bir milyon dört yüz bin euroluk bir e, ihale gerçekleştirdik. Bu iki yıllık bir süreci kapsayacak. E, en son bir, e, bir iki ay önce tanıtım toplantısını da e, yaptık, gerçekleştirdik, start verdik. Bu yıl ve gelecek yıl. Bu buradaki festivalleri e, ve turizm fuarlarına katılmayı, gerek yurt içinde gerek yurt dışında turizm fuarlarına katılmayı e, ve Adıyaman'ın e, turistik yönünü bir marka olarak tanıtmayı hedefleyen bir proje. E, işinin ehli bir ekiple çalışıyoruz. E, orada da e, beklentimiz dediğim gibi çok yüksek. Evet, son aşamada bu yaklaşık on altı milyon Türk liralık bir proje. İlimizde üretilen tarım ürünlerinin artı değer kazandırılarak e, satılmasını ve dolayısıyla ilimizdeki tarım ürünlerinin e, daha yüksek değerde e, satılarak e, il ekonomisine, dolayısıyla ülke ekonomisine artı değer katmayı hedefleyen bir proje. E, projenin içinde e, badem işleme tesisi var. E, bademi biz malum sadece kabuğunu kırıyoruz, dış kabuğunu kırıyoruz, ihraç ediyoruz veya dışarıya gönderiyoruz. İhraç etme e, yanlış bir tabir olabilir. E, yurt içinde tüketiliyor genelde. Biz badem e, eksiği olan bir ülkeyiz. İthal ettiğimiz bir ürün badem malum. E, biz burada neler yapmaya çalışıyoruz? Bademden artı değer e, üretmeye çalışıyoruz. İç kabuğunu da e, soymaya. Sonra badem unu, unu, badem yağı e, ve vesaire, badem, file badem e, vesaire ürünler üretmek suretiyle e, köylümüzün ürettiği, çiftçimizin ürettiği bademin daha değerli hale gelmesi için neler yapılması gerekiyor? Onun üzerinde çalışıyoruz. Diğer bir tesis kurutma tesisi e, olacak. Yıllık yaklaşık iki bin ton kapasiteli, yanlış hatırlamıyorsam, bir tesis olacak. Sebze ve meyve e, kurutulmasına yönelik bir tesis olacak. Özellikle elimizde cennet hurması, e, üzüm, malum Besni'mizde üzüm, e, Gölbaşı'nda da cennet hurması çok yaygın meyveler. Bunların da artı değer e, kazanabilmesi için e, yine o kurutma tesisine ihtiyacımız var. E, bu Tarım Mükemmeliyet Merkezi'nin ikinci e, ayağı kurutma tesisi. Üçüncü ayağı da e, fide fidan üretim tesisi olacak. Yaklaşık e, beş milyon fide ve fidan üretebilecek e, beşer dönüm iki kapalı alandan oluşan seradan oluşacak. Hem meyve fidanlarını hem de sebze fidelerini üreteceğiz ve çiftçimizin e, kullanımına sunacağız. Son ayak olarak da e, yine elimizde e, nar üretimi, organik nar üretiminde Türkiye'de birinci sıradayız malum Adıyaman. E, yoğun bir soğuk hava deposu ihtiyacı var e, bu konuda. Yine en son tesisimiz de e, daha çok nara hitap edecek ve diğer meyvelere hitap edecek e, yaklaşık iki bin ton kapasiteli soğuk hava deposu e, olacak e, bu Tarım Mükemmeliyet Merkezi'nde. E, şu anda projesi fizibilite çalışması bitti. Sanayi Bakanlığı'na gönderilmek üzere proje. E, bunun işletme konusunda da Tarım Kredi Kooperatifleri ile görüşmelerimiz devam ediyor. E, işletme modelini de onlar üzerinden e, yapmaya çalışıyoruz. E, işlemler tamamlandığında kamuoyuna açıklanacaktır.
Bununla ilgili bir çalışmamız var mı?
Evet, Merkez O S B'de e, yer sıkıntısı maalesef e, had safhada. Şu anda sanayicimizin ihtiyacını e, karşılayacak arsa temin etmekte Merkez O S B'de güçlük çekiyoruz. Ama e, O S B'nin üçüncü genişleme etabı çalışmaları devam ediyor. Yaklaşık altı yüz dönüm e, arazinin satın alınması veya kamulaştırılması söz konusu. Merkez O S B ve Sanayi Ticaret Müdürlüğümüz ortaklaşa çalışıyor. O konuda da e, ilerleme sağladık. Ayrıca Gıda O S B kurulması için e, ilimizde bir takım çalışmalarımız, bir takım girişimlerimiz var. Bu konuda da e, ileride e, kamuoyuna açıklama yapacağız inşallah. Mermer organize konusu bitti. E, o kesinleşti. Artık e, kamulaştırma bedelleri ödendi. E, hazine arazisi üzerindeki ağaç ve e, diğer e, alacakları çiftçimizin ödendi. Şu anda orada e, süreç e, olması gerektiği şekilde ilerliyor. Orada e, malum imar planı yapılacak ve sanıyorum gelecek yıldan itibaren de e, arsa tahsis etmeye başlayacağız e, inşallah. Mermer O S B'de hiçbir sıkıntımız kalmadı. Şu anda yürüyen bir süreç var orada. Vatandaşlarımızın e, yaklaşan Ramazan vesilesiyle de e, Ramazanlarını şimdiden daha tebrik etmiş olalım. Pandemide malum e, genel kural olarak e, teravih namazlarının e, evlerde kılınması yönünde Diyanet İşleri Başkanlığımız e, açıklama yaptı. Elbette buna yurt genelinde olduğu gibi Adıyaman'da da uyulacaktır. E, vatandaşlarımızdan e, talebim elbette camilerde olmayacak ama özel yerlerde de toplanıp e, teravih namazı e, kılmamaları, evlerinde yalnız başına teravih namazlarını kılmalarını, e, toplu iftarların yapılmamasını, e, yine e, devletimizin, e, Bakanlar Kurulumuzun kararıdır. To- toplu iftarlar yapılmayacak. Bunun yerine ben e, Toplu iftar yapmak isteyen hayırseverlerimizi, iş adamlarımızı e, ihtiyaç sahiplerine yardıma çağırıyorum. Yani toplu iftar yapmak yerine düzenleyecekleri, hazırlayacakları gıda kolilerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırır, ulaştırırlarsa zaten toplu iftardaki e, maksat da hasıl olmuş olacaktır. Bizler bizlere e, başvururlarsa bizler de e, ihtiyaç sahiplerinin listeleri ve e, bilgileri her daim hazırdır. Biz kendilerine yardımcı oluruz. Dediğim gibi e, iş adamlarını e, ihtiyaç sahiplerine yönelik e, sosyal faaliyetleri yapmaya özendirmek istiyorum. Özendirmeye e, gayret etmeleri yönünde çaba sarf etmek gerekiyor. Çünkü Ramazan ayı paylaşma ayı. E, ihtiyaç sahiplerimizin e, ihtiyaçlarını giderirlerse e, hepimiz memnun oluruz. Yaklaşan Ramazan vesilesiyle vatandaşlarımızın Ramazan'ını tebrik ediyorum. Kurallara e, pandemi nedeniyle gerek e, Bakanlar Kurulumuzun gerekse de valiliğimizin aldığı kurallara harfiyen uymalarının onların kendi sağlıkları açısından, ailelerinin sağlığı açısından önemli olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. E, bütün Adıyamanlı hemşerilerimize sağlık, sıhhat dolu bir e, Ramazan geçirmelerini temenni ediyorum. Teşekkür ederim.